Savunma sanayi ihracatında Türkiye artık net bir şekilde küresel oyuncu. Türk mühendisleri küresel güvenlik mimarisine yön veriyor. 21 Şubat 2024'te ilk uçuşunu yapan Milli Muharip Uçak KAAN, baştan sona 5. nesil bir savaş uçağı olarak tasarlanıyor. 5. nesil uçakların başlıca özellikleri düşük radar görünürlüğü, gövde içi silah istasyonu, sensör füzyonu, yüksek durumsal farkındalık, AESA radar ve süper cruise yeteneği olarak sıralanıyor. Ayrıca kızılötesi sensörlere yakalanmamak için motorun da düşük termal ize sahip olması gerekiyor. İşte KAAN bu özelliklerin tamamına sahip olacak şekilde geliştiriliyor. Projeyi gerçekleştirmek için adeta bütün Türk savunma sanayi firmaları bir araya geldi. Uçağın tasarımı, üretimi ve entegrasyonunda ana yüklenici olarak TUSAŞ sorumlu. Aselsan ise Tulgar pilot kaskı, Murat AESA radarı, Karat kızılötesi takip sistemi ve Toygun elektrooptik sensör sistemlerini geliştiriyor. Roketsan ve TÜBİTAK SAGE, KAAN için SOM, Gökdoğan ve Bozdoğan gibi yüksek teknolojik akıllı mühimmatları geliştiriyor. TEİ ise uçak için TF-35000 motorunu tasarlıyor. Bu motorun 2030'lu yıllarda KAAN ile gökyüzüne çıkması bekleniyor. Sözün özü KAAN, boyasından lastiklerine kadar yerlilik oranı son derece yüksek hassasiyetle geliştiriliyor. Şu anda uçağın motoru ve fırlatma koltuğu dışında tamamı yerli ki mevcut F-110 motoru geçici süreyle kullanılacak. Yerlilik oranının yüksek olması sadece Türkiye için değil, ihracat müşterileri için de önem arz ediyor. İhracat müşterileri stratejik bir ticari ilişkide üçüncü tarafların etkisini istemiyor. Neticede Türkiye bu yüksek yerlilik oranının meyvelerini toplamaya başladı. Endonezya Türkiye'den tam 48 adet KAAN satın alıyor. Indo Defense 2025 fuarında imzalar atıldı. Uçaklar Türkiye'de üretilerek Endonezya'ya ihraç edilecek. Bakım onarım, pilot eğitimi, mühimmatlar, alt sistemler ve benzeri konularda Endonezya ile 50 yıllık bir işbirliği söz konusu. Peki sırada hangi ülkeler var?